Adam geliyor buradan. Hop tek atıyorum değil mi? Hemen video başı. Şu ana kadar tek attığım adam yok. Var da. Oy! Abi! Bu vuruşu ne demeli? Aa! Çok iyi vurdum bu arada. İlk defa vurdum, ilk defa.
Two kills.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant Mobile oynuyoruz. Evet, devam ediyoruz abi. Tabii bunun serisi gelecek dedim ve devam ediyoruz. Valorant Mobile'i gerçekten ben çok sevdim. Siz de sevdiyseniz yorumlara yazıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen hediyelerimizi alalım. Böyle e, oyuna girmeyince kendiliğinden hediye veriyor buna. Valla uzun zamandır hediyeler almıyorduk abi. Şu neymiş? Ay, yalnız çok iyi değil mi? Evet, üçüncü günümüzün hediyesini aldık. Bayağı bir altınımız var arkadaşlar. Bu arada e, yeni hero olacağız. Evet. Buradan e, bunu da alalım. Bu yedi yüz elmas. Abi elmasımı görüyorsunuz arkadaşlar. Hile değil bu arada. E, kendiliğinden geliyor yani bana. İşte burada görevler falan var. Mesela bak burada tamamlamışız. Bunları alalım. Tamamladığımız her şeyi alalım. Mesela arkadaş isteklerinden e, gelen arkadaş istekleri var gördüğünüz gibi. Kabul ediyorum arkadaşlar. Siz de e, istek atabilirsiniz. Oyunda ismim e, Lord Baran. Gördüğünüz gibi yukarıda. E, değiştirdim ismimi. Yani havli olsun dedim, böyle yaptım. E, bu arada yeni skin çıktı arkadaşlar. E, video dışında oynamıştım. Uy, yalnız çok iyi değil mi? Şöyle hemen bir ben bunu takarım abi. Gerçekten sincapları hepimiz severiz. Taktım. Bakalım şimdi. Ay abi çok iyi değil mi? Vallahi A K M desen mük. Yeni hero olacağız arkadaşlar. Şimdi e, alacağım hero'yu hemen göstereyim size. Bakın mesela şu yok. Ben bunu istiyorum. Gerçekten çok havalı. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Size sevdiyseniz bu karakter gerçekten çok iyi, yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Abi beş yüz elmas vereceğim ya. Alıyorum. Oy, gelişe bak be. O iş canını yediğim. Çok iyi değil mi? Ben bunu alırım abi. Her türlü easy. Evet, bir maç atalım arkadaşlar. Ee, şöyle klasik bir maç girmek istiyorum. Ee, bu arada bunun Twitch'te yayını olacak arkadaşlar. Cuma akşamı saat dokuzda bunu yayınını yapacağız arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Twitch'te de e, çok güzel eğleniyoruz. Yani açıklamada link var arkadaşlar. Twitch kanalımın linki var. Açıklamadan e, gelebilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Rank kasacağız arkadaşlar. E, bakalım gümüşe kadar kasacağız mı ya da altına kadar. E, gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz yani. Full Twitch'te e, Valorant oynamak istiyorum. Başka bir oyuna geçmeyeceğim yani, yazmayın boşuna. Bu arada ben bayağı bir alıştım arkadaşlar oyuna. Bakalım nasıl olacak. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi like gelirse devamı gelecek. Geçenki videoya yirmi bir like gelmişti. Teşekkürler. Bu videoda yirmi like civarı gelirse e, güzel olur. Yani devamı gelir. Yeni aldığım hero şunu alacağım. Hemen şöyle.
Of yalnız abi çok şekil be. Şu an e, sanırım buradakilerin hepsinin bende var. Aynen bakın bunların hepsi bende var. Arkadaşlar bu oyuncular bot değil yani. Gerçek oyuncular geliyor, sonra da niye öyle mal mısın botları falan demeyin yani. Yani gerçek oyuncular var burada. Hadi bakalım hocam. Mucize arıyoruz. Biraz alıştık yani elimizden ama yine kontroller kötü. Direkt şuradan da alacağım. Şurada çok e, adam oluyor. Abi bunun özel gücü neymiş? Baya güzel bir şeye benziyor. Tam anlamıyorum ama özel güçlerden, yeteneklerden. Bakalım. Bunu bir atayım. Adama ne yapıyor? Kör mü ediyor? Bir şeyler yapıyor sanırım. Hadi bakalım. Yapıştırdım bunu. Oo. Aynen kör ediyor abi şu. Bizim attığımız şey şu. Güzel. Abi. Abi mermi bitmeseydi diğerini de alacaktım ya. Helal. Bombayı alıyor. Güzel. Dikkat et, adam var. Dikkat et. Güzel. Bayağı bir Türk artıyor yani, Türk oyuncular. Siz de bu oyuna destek verebilirsiniz abi. Bu arada desenimizi size bir göstereyim. Abi şu desene bir bakar mısınız? Acayip kral bir desen valla. Bak bu sefer buradan gelenleri abi. Gerçekten öyle bir vuracağım ki iyi izleyin. Yani pro olduğumu hepinize göstermek istiyorum. Öl artık. Abi kazandık, güzel. Güzel. Hadi bakalım. Ben devam edeceğim abi A K ile. Abi düşünsenize sniper skin'i çıkıyor bana. Çok iyi olmaz mı? Tamam abi, sıkıntı yok. Oy oy oy. Sıkıntı yok abi. Hayır. Eğim gitti benim. Aga ben vursaydım çok iyi olmaz mıydı ya? Adam var abi. Bana da salın lan birazcık adam. Oy. Abi bana sal ya.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Hayır salma bana adam. Hadi. Nasıl değmiyorsun? Abi bir adam alamadım bu arada sniper'la. Çok dibinden geçiyorum adamın ya. Aslında mermi çok adamın dibinden geçiyor abi.
Bro sakin ol ya. Tamam, açacaklar kapıyı. Bıçlamana gerek yok yani. Bak bak bak. Tamam sakin. Atarım şunu kafana.
Four kills remaining.
Oy.
Three kills, two kills remaining.
Bir kill, bir kill easy. Bas abi bas. Tamam güzel, burası temiz abi. Ve kazandık. Victory, evet. Gördüğünüz gibi abi maçımızı kazandık. Gerçekten çok güzel bir maç daha gireceğim abi. Bak mesela şöyle geldim adama şak tak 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 tak. Bunlara alıştırma yapmak lazım. Eğitim yok mu ya? Eğitimi haritası olsaymış. Pat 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 adamların kafasını anladın. Eğitim. Yok ki. Sadece başta geliyor oyunun. O kadar. Oy ben gördüm seni bro. Hayır ya abi, bunlar ne biçim oynuyor? Ben bir de video çektiğim için elimi mikrofona koymama gerekiyor. Yani o yüzden de oynamıyorum. Video çektiğim için mikrofona koyarsam elim boğuk boğuk ses gelir. Bak bak. Brom sakin ol. Hayır alırsın, aldın, helal. Helal. O karşında adam var işte. Karşında adam var. Ha orada adam. Brom sakin ol. Tamam maç sende, sakin ol.
A few moments later.
Abi ama arkana da bakman gerekiyor işte ya.
Bir A K olsa bende güzel olacak ya. Bir A K çekelim elimize. Aslında şey alalım. Sniper alayım abi ben. Orada çatıya falan çıkanlar adamlar oluyor. Onları teker teker indirmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım, bakalım. Belki alırız ya oradan. En azından başa e, videonun başına koyulacak bir şey olur yani, anladınız?
Oğlum heyecanlanma lan.
Videonun başına böyle arada bir e, güzel vuruşlarımı koyuyorum. Mesela adam geliyor buradan. Hop tek atıyorum değil mi? Hemen video başı. Şu ana kadar tek attığım adam yok.
Round start.
Var da. Sniper'la.
Four,
Oy! Abi!
three,
Bu vuruşa ne demeli? Aa! Çok iyi vurdum bu arada. İlk defa vurdum, ilk defa.
two kills remaining.
Abi. Abi çok iyiydi be. Tamam sakin abi.
Star core deployed.
Hayır be abi. Bu arada çok iyi oynadım be. Abi bayağı iyiydi bak. Videonun başına bunu koyacağım. Gerçekten ay, editleyip başına koyacağım. Aynı zamanda TikTok hesabım da var arkadaşlar. TikTok hesabımı da takip edebilirsiniz. Açıklamada her şeyimi bulabilirsiniz ya. Valla açıklamaya bakın yani. Dragon, Dragon bu arada çok iyi oynuyor ha. Bir tane daha Dragon bulmuştum ben e, video dışında. O da çok iyi oynuyor. Dragon Y T'ydi sanırım. Böyle bir şeydi ismi. Oy yalnız abi. Nasıl aldın lan? Bir win alırsın bize.
Get ready.
Helal. Abi yok bu sefer e, sniper'ını yine alalım ya. Benim canım çekiyor abi şu sniper'a. Baksanız abi bu arada yanlış sniper aldık ama olsun, bu da güzel. Bakayım abi, aynen yanlış. Bunu alalım. Yoksa diğeriyle ben oynayamıyorum. He, adamların çıktığı yer burası mı abi? Aynen bro, aynen. Adamların çıktıkları yer burası arkadaşlar. Bakın şuradan vuruyorlar bizi. Buradan, tam buradan vuruyorlar. Şimdi ben bunu atar mıyım adamlar?
Darkness descends.
Hadi gel.
Four kills remaining.
Bir saniye abi. Buralardan vuruyorlar. Oy! Gel abi.
I'll cover you.
Göster kendini bro. Abi. Ben adamı görmedim bu arada.
Star Core deployed.
Ben adamı görmedim. O beni nasıl görüyor? Güzel adam geliyor abi.
Ally left.
Drone yaparsın bu sporu kardeşim, hadi. Hadi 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 hadi. Alırsın bu arada. Net alırsın abi. Sakin olacaksın. Bu arada yirmi saniye kaldı. O şeyi alın yani. Bombayı kurtarın abi. Yok abi, win alamadık. Yok.
Double kill.
Süre süre yetmiyor.
Triple kill.
Adama bak. Bıçla dalmaya geliyor ya. Adama bak ya. yedi saniye kaldı abi. Her türlü alamıyoruz bu arada. üç, iki, bir. Biz mi kazanacağız? Bunlar mı kazanacak?
Pentakill. Star Core activate.
Abi biz kazanmış. Bombayı biz kuruyoruz abi. Bu sefer biz bombayı kuruyoruz. Ee, aynen.
Get ready.
Aynen bro, aynen. Anladım, şimdi anladım. Yok bu sefer sniper istemiyorum abi. Yeter bence. Bir A K çektiğim desenli A K'miz yani. Adam olun, desenim var. Şuradan gidelim.
I have already paid the price for success.
Round start.
Şimdi abi buram. Şimdi abi şuradan adam gelecek yüzde yüz.
Surrender to the darkness.
Baran mal mısın? Buradan adamı nasıl vuramıyorsun diyebilirsiniz.
Four kills, three kills remaining.
Normal bir şey. Demeniz normal. Benim vuramamam normal değil.
Starcore deployed.
Abi bak ben gerçekten A K çok sekiyor ya. O yüzden oynayamıyorum. Ama adama baksana, A K ile Pro. Benimle aynı deseni var bu arada. Adam Pro. Yani beni değil de adamları <laughs> izliyorsunuz. Kurtardık abi. Biz şu an bombayı kurduk bu arada. Adamları kurtarması gerekiyor. Tabii izin vermeyeceğiz kurtarmalarına. on saniye kaldı abi. Dayanalım biraz daha. Aa, adama bak, kalkan koydu. Oo. Oy, kimse birbirini görmüyor. Adam da düşmanları görmüyor. Brom hayır. üç iki her türlü aldık. Her türlü.
Triple kill.
üç saniye kalmış zaten abi. üç tane de kurtaramazlardı.
Operation completed.
Güzel. Şu an çok iyi gidiyoruz. Win alırsak acayip sarar.
Get ready.
Güzel. Yok, sniper lazım değil bize abi. A K de almayacağım bu sefer. M dört A bir. Başka yapacak bir şey yok. Bu da şekil ha. Yalnız bak şuradan adam geldiğinde ben vuramamıştım. Sinir oldum. Şimdi ona vurmaya gidiyorum.
Starcore. I am the most reliable anyway.
Şu bıçağıma bir bakar mısınız arkadaşlar?
The enemy
Bak bak bak. Kayışı dişim bak. Hiç bıçak deseni, desen, hiç bıçak deseni çıkarmadım artık.
Round start.
Hiç bu, e, hiç bıçak deseni çıkarmadım arkadaşlar ya.
Senin kafanı sikeyim.
Four kills remaining.
Doğru buram vurma.
Three kills remaining. Double kill.
Oy! Yalnız abi iki kill aldım. Oradan iki kill aldım. Sonuncu öldürdü beni. Canım da çok azdı bu arada ya. Oğlum ilk ben mi ölüyorum? Ne oluyor ya? Yalnız çok iyi öldü. Ya öldüm ama çok iyiydi. Kur bombayı brom.
Star deployed.
Helal. Oy.
Four kills remaining.
İnsan korkuyor abi, sakin ol. Hayır. Bizi ikimiz nasıl aldı o?
One
Yalnız abi adam çok iyi oynuyor ha. İkimizi aldı bu arada aynı anda. Dragon sakin ol, sen alırsın bro. Oo, yalnız adamlar hile mi ya? Bütün her tarafı darmadağın ettiler.
Güzel. Dragon güzel oynadı ya. on beş kili var adamın.
Sides have been switched.
on beş kill de yapmazsın ha. Evet, adamların yerine geçtik bu sefer. Hadi bakalım. Brom sen biliyor musun ya yolu, yol tarifi yapabilecek misin bize? Sana diyorum sana. Yol tarifi okey. O kulaklığı çıkarsana, beni duymuyorsun. O kulaklığı çıkar, o kulaklığı. Vur vur ha, vur vur. Vursana oğlum, nereye gidiyorsun? Şuna vuracaksın, şuna vur. Vur, ba bakma bak. İkisi de salak çıktı bunlar. Neyse boşver.
Two kills.
Oy! Oy neydi?
Double kill.
Oy bir kill, bir kill, bir kill aldım. Nerede bu? Abi adam yok.
thirty seconds left.
Buradan adam çıkar.
Time's up. Operation success.
Bak kazandık, güzel. Güzeldi abi.
Four kills.
Ay güzel. Oyun birazcık kastı bu arada. Nedenini ben bilmiyorum. Birader ilerlesene. Abi şurada adam var.
Double.
Oy ne kill aldım.
Round lost.
Abi benim yüzümden değil mi? Benim yüzümden. Abi ya o adam aslında öl ya. Abi ölmeyecektim ben aslında ya. Bir vektör aldım bak. Sinirlendim, vektör aldım, anladın? Hadi bakayım.
Four kills remaining.
Beleş. Adam var.
Round lost.
Abi ben onu alamazdım. Reflex in the house.
Four kills remaining. Three.
Oyun kastı. O kadar kişi bir araya toplanmışlar, bir şey varmış gibi ya.
Double kill.
Hayırdır oğlum siz? Siz hayırdır? Ha birader.
One enemy remaining.
Burada biri var da burada. Kimdir bunlar? Adamı görmüyorum. Aa abi. Abi mermi bitti, mermi bitti ya. Burada biri var bu arada.
Hayır hayır hayır.
Three.
Hayır, her taraftan sıkıyorlar.
Two kills remain.
Her taraftan. Abi. Nereden geldin sen ya?
Defeat.
Defeat abi. Yenildik. Vallahi yenildik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Videomuza like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha fazla Valorant Mobile videosu istiyorsanız yani like atın, yoruma yazın falan, bir şeyler yapın. dokuz level olduk abi, ne veriyorsun? Oy. Güzel. Videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz.